Son yirmi yılda Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki AK Parti hükümetlerinin yaptığı yatırımlarla Türkiye büyüdü, Şanlıurfa büyüdü. Bereketli toprakların kenti Şanlıurfalı çiftçilerimize tarımsal destekler ve diğer projeler kapsamında yaklaşık otuz yedi milyar T L yatırım yaptık. Tarım ve hayvancılıkta köklü değişimlere ve ilklere imza attık. Üretimde sürdürülebilirlik için ileri teknolojiyi kullanan tarımı teşvik ettik. Baraj, sulama ve su işleri alanında yirmi milyar T L yatırım yaptık. Modern sulama tesislerini yaygınlaştırdık, otuz dokuz sulama tesisi kurduk. Çiftçimizin mazot maliyetinin yüzde ellisini karşıladık. bir virgül dört milyon T L mazot desteği verdik. Gübrede K D V'yi kaldırdık. Şanlıurfalı çiftçilerimize altı yüz yirmi iki virgül yedi milyon T L gübre desteği sağladık. yüz seksen sekiz bin ton meyve, beş milyon ton tarla ürünü üretilmesini sağladık. Büyükbaş ve küçükbaş hayvan sayısını iki buçuk katına çıkardık ve altı yüz beş milyon T L hayvancılık desteği verdik. bir virgül altı milyar T L olan tarımsal hasılayı dokuz virgül altı milyar T L seviyelerine yükselttik. Türkiye yüzyılı için yatırımların ve büyümenin devamı için doğru zaman, doğru adam.